Uyandım ve şu manzaraya bakın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. O kadar karanlık ki şu anda sanki bir akşammış gibi gözüküyor ama saat şu an öğlen. Makineye çamaşır atmışım. Daha doğrusu çamaşır değil. Bir tane battaniye attım. İnce bir battaniye. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Bunlar ne alaka derseniz açıklayacağım. Yumurta böyle haşlıyorum kuşlarım için. Çünkü gördüğünüz gibi yuva zamanı ve yuva zamanı kalsiyum çok kaybettikleri bir dönem. O yüzden yumurta bol bol haşlayıp vermek lazım. Ben yumurtayı verirken Hindistan cevizi de döküyorum. Çünkü hem yumurtanın kokusunu bastırıyor hem de yine Hindistan cevizi de kuşlar için faydalı olan bir şey yağının. O yüzden bunlara gelirsek benim birazcık iltihapla problemim var şu anda ve bir video gördüm yenilerde, ablam yolladı. Soğanı ikiye bölüp ayağımın altına koyacağım. Sonra da çorap giyeceğim ve o iltihap yerini kuruttuğu söyleniyor. Eğer deneyip olumlu sonuç alırsam sizlerle de paylaşırım sonucunu. Yumurta sanırım oldu. Yumurtanın tam kıvamlı haşlanması gerekiyor kuşlara vereceğiniz zaman. Çünkü onlar öyle beğeniyor. Çiğ sevmiyorlar. Rafadan. Süresini de tutmadım. Keşke süre tutsaydım ama bence 5 dakika olmuştur diye umut ediyorum. Şimdi bunu kapatacağım. Çıkaracağım.
Dışarıda çok güzel bir hava var. Yine açamadım. Sen bir şey demiştin ya hani. Ne olmuştu oraya?
Bir şey olmadı.
Şu anahtarlığa bakın. Çok güzel.
Tamam, açılıyor işte.
Açamadı bir türlü ya CD'yi.
Yüce Kraliçe izin verirlerse.
Tekrardan selam arkadaşlar. Bu şekilde tunik pantolon giydim. Ayağımdaki leopar terlikleri görmezden gelirseniz. Zaten üstüme kaban alacağım. Yoksa hava çok yağmurlu ve serin bir hava. Sadece kazakla bile olacak gibi değil. Ben diyorum ki ufaktan böyle hafif bir makyaj yapayım. Hani sadece gözlerime ve göz altıma. Öyle. Hani karar verdim. Kendim birazcık daha modumu yükseltmek için. Çünkü çok açlık ve susuzluk beni <laughs> solgun gösteriyor diye düşünüyorum. O yüzden. Telefonu sabitlemek için şallarımı koydum. Kutularımdan yararlandım. Şimdi onları böyle koyarsam inşallah düşmezsin. Ürün alırken özellikle kesin elim çarpacak. Bakın biliyorum ama yine de yapmaya devam ediyorum. Şimdi çok az sadece yüzüme canlılık getirecek, orucumu da bozmayacak ürünler kullanacağım. Göz altıyla başlayabilirim diye düşünüyorum. Umarım siz beni görüyorsunuzdur. Böyle sadece aydınlatmak istediğim bölgelere koydum. Ben normalde de böyle günlük bir yere gittiğimde aslında bu makyajı yapıyorum. Hani sadece yüzüme renk gelsin istiyorsam o gün onu sürüyorum, o kadar. Böyle ille fondöten süreyim, yüzüm rengarenk olsun değil. Maksat sadece canlılık katsın. O kadar. Bir de şunu çok seviyorum. Kaşlarımı sabitleyip kaldırmayı. O yüzden kaş maskaramı genellikle sürmeye çalışıyorum. Çünkü kaşlarım gerçekten yok gibi. Kaş vaksım yok aslında. Bir de kaş vaksı almak istiyorum. Asıl kaşı sabitleyen. Şimdilik böyle idare edebiliyorum. Şimdi göz kenarıma böyle renkli hafif hem far niyetin hem de eyelinermış gibi göz kenarıma süreceğim. Eğer yapabilirsem.
Bu çok sert geldi, yapamadım. O yüzden her zamanki yaptığım bir siyah göz eyeliner'ım var. Sadece ucuna kuyruk gibi çiziyorum. Ve bu yeterli. Geliyor. Az kalsın kapağını kapat. Bu Farmasi'nin ince uçlu bir eyeliner'ı, kahverengi. Bununla da yukarıya halledeceğim. Biraz sevmedim gibi. Biraz sevdim gibi, bilemedim. Şöyle sileceğim hafif hafif. Böyle allığımdan alacağım biraz pembe. Tam da yüzüm şu an bu pembeliği istiyor. Bir de beyaz taktığım için özellikle rengim soluk gözüküyor. O yüzden pembeyi biraz abartabilirim diye düşünüyorum. Bu kadar yeter. Başka ne sürsem diye düşünürken rimel aklıma geldi. Hafif de rimel sürelim. Kaşlarımızı, kirpiklerimizi kıvırarak. Zaten bu rimelim bitmek üzere. Hatta bitti diyebilirim. O yüzden azar azar sürecek.
Bunu sevmedim ya. O yüzden yeni bir rimel kullanacağım. Bu bitmiş. Ona göre nispeten ıslak, hatta bayağı ıslak. Bu şekilde Hollanda'dan kuzenim hediye etmişti Zeynep. Bunu kullanacağım. Rimmel Sensational maskarası gibi böyle dışa dönük olduğu için kirpikleri kaldırmakta da bayağı iyi bu. Takma kirpik gibi oldu ya. Çok da sevmedim. Biraz yapay durdu ama neyse. Son olarak dudak içimi aydınlatmak istiyorum burayı. Aynen gördüğünüz gibi herhangi bir renk yok. Sadece hafif bir canlılık, özellikle kirpiklerimi kıvırmam ve rimel uygulamam böyle uyuyor gibi değil de uyanıkmış gibi hissiyatı veriyor bana. Yani size nasıl bilmiyorum ama şu an gayet beğendim ben makyajımı. Makyajımı bir de salonda göstereyim dedim ışıkla. Çünkü buranın ışığı biraz daha fazla. Yani en fazla ışıkta bile görünen makyajım bu. Sadece allık var. Birazcık canlılık katsın diye, yüzüm solgun gözükmesin diye sürdüm. Bir de göz rimellerim var. Rimelim bayağı takma kirpik etkisi yarattı ama o da uyanıklılık sağladığını düşünüyorum. Şu an Hazreti Yusuf'un en güzel sahnelerinden birini izliyorum. Ben sanırım 24'teyim ya da 25'teyim. Siz Hazreti Yusuf'u izliyor musunuz? Neredesiniz? Söyleyin. Bir de bu arada dünkü okuduğum kitap da şu kitap.
Mısır'ın bilge kralı Amunhotep'e selam.
Kolay Namaz Hocası. Namaz kılmaya niyetlenmek istiyorum. Ama böyle gerçekten niyetlenmek istiyorum.
Yuzarsif farkla yıllarca hizmet etmesine rağmen hala bir kralın karşısında nasıl eğilmesi
Hani böyle küçükken aile büyüklerimizin yanında kılarak değil de böyle düzenli namaz kılamıyorum ve düzenli namaz kılmak istiyorum. Bunun için de böyle bir kitap okuyarak başlamak istiyorum. Kendimi daha motive etmek için, hani kendi kendime motive etmek için, dışarıdan birilerine söylemesiyle değil.
Ancak Mısır gelenek ve göreneklerinde bu büyük bir saygısızlık takdiridir efendim.
Çünkü namaz tabii ki de dinimizin direği. Gerçekten yani namaz kılmak bütün diğer ibadetlerden daha üstün. Onun farkında ve bilincindeyim ama bilmiyorum, başkaları tarafından söylendiğinde ben yapamıyorum. Kendi kendimi ikna edip kendi kendime tamamen başlamam lazım. Ve bunu çok istiyorum. O yüzden böyle bir kitaba başladım. İnşallah devamı olur. Namazımı kılarım. Üstünden Kur'an'ımı okurum.
Ramazan'ı gerçekten sadece oturup yemek yaparak geçirmek istemiyorum. İbadetimi ne kadar çok yaparsam o kadar kat kat olacağının farkındayım. O yüzden elimden geldiğince yani oturup sadece Hazreti Yusuf'u da izlemek istemiyorum. O yüzden özellikle namaza başlamak istiyorum. İnşallah olur. Özellikle bu Ramazan, o Ramazan olur. İnşallah buna kabul olur. Bu arada namaz kılmıyor musun derseniz tabii ki de kılıyordum ara ara ama böyle tam düzenli kılamıyordum. İnşallah tam düzenli bir namaz kılarım. Allah herkese nasip etsin. Eşimle birlikte özellikle nasip etsin bize. Çünkü eşimle beraber kılmak istiyorum. Öyle. Allah nasip eder inşallah diyorum ve görüşürüz. Eğer iftara gittiğimiz yerde de çekebilirsem arkadaşımız Gil'de orada da size böyle ara ara vlogda yer gösteririm. Öyle. Şu an çok güzel güneş çıktı. Daha doğrusu güneş batımına doğru aydınlığını gösterdi. Ya çok güzel gözüküyor bence. Işığı çok seviyorum. Özellikle ışığın duvara yansıyan haline bayılıyorum. Tabii ki de birkaç fotoğraf da çekilmeye çalıştım. Çünkü bu tam fotoğraf çekilmelik bir ışık değil mi sizce? Geri gidin mi? Güzelmiş ha. Serin değil. Hava serin değil, güzelmiş.
3, 65.
Ben de dedim o ampul değişik gibi beyaz.
Az daha. Ne oluyor cana?
O zaten bize de bozuk.
<laughs> Tamam abi, bir şey demiyorum, tamam abi.
Yok yok, tamam.
Yok annem. Mutlu musun şimdi?
Ha?
Yok.
Mutlu musun şimdi?
Tabii ben severim çocukları ağlatmayı.
Ağlatmayı mı?
Tabii.
Buradayım. Yap seni çekeyim.
Gitmiştik sen yanına şey ölmedim.
Hı?
Ama senin alan öldü, ben ölmedim.
Bize gelmediniz mi?
Ben
Valla ayran.
3. Ha, maşallah sana. Hadi gel.
Aa, şeker çok güzel.
Çeken de var.
Şeker neyle? Kolalı gibi.
Hı hı.
Çok.
Bak Azra'nın eline bak. Hadi kızım. Hadi dur şimdi. Hadi. Ne yapıyorsun sana?
Bastım. Şimdi şöyle.
Yavaş, yavaş, yavaş anne.
Şapka yaptım.
Yavaş bebeğim. Kızdır.
Şapka yaptım.
Kızdır.
Şöyle şapka yaptım. İşte. Şuna.
Kızdırsana kız. <laughs> O da senin ayağını yakalayacak galiba.
Hı?
Yemediğinde bunu üstüne koy, kirlenmesin sayfa.
Şimdi de bu.
Hadi gelsin. Hadi gel gel gel. Hadi Azra'nın yanına gel. Hadi sen de abinin yanına git.
Bak ben ne yapıyorum? Ben ne var? Ben ne var?
Elini. Ağlarsa susturamam ki.
Hı?
Ağlarsa susturamam.
Kısma.
Ağlasın mı?
Yazık.
Ha bak kaçtı.
Kaç kız?
Ben aldım.
Şu ondan şuna gidiyor. Bir daha, bir daha kaç.
Ya kalabalık, ya kalabalık. Ya kalabalık, ya kalabalık, ya kalabalık.
O da senden kaçıyor. Ben de bizim çadırdan son olarak bugünün yıldızıyla kapanış yapmak istedim. Annem bu şekilde kuşlara örtü dikti. Çok güzel olmamış mı? Ben çok beğendim. Tam istediğim gibi böyle. Eşimin annesi dikti. Allah razı olsun. Çok da güzel olmuş.